Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İsra suresi 41. ayetinde Rabbimiz buyuruyor. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا ف۪ي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا وَمَا يَزِيدُهُمْ اِلَّا نُفُورًا. Andolsun ki biz düşünüp ibret alsınlar diye şu Kur'an'da çeşitli şekillerde açıkladık. Fakat bu onların nefretle uzaklaşmalarından başka bir şeylerini artırmıyor. Ve atıftır, bağlaçtır, lekad, andolsun ki, yemin olsun ki manasında kullanılır. Sarrafna'nın aslı açıklamak iki şekilde gelmiştir. Bir şeddeli olarak okunuş, bir de şeddesiz olarak okunuş olursa sarafna olur. Sarafe fiilin köküdür. Sarafe yasrifu bir yönden bir yöne çevirmek demektir. Ne demek bir yönden bir yöne çevirmek? Kur'an'da bir yönde misaller verilir, ibretler verilir, bir yönde öğütler, bir yönde hükümler, haberler vardır demektir. Sarrafna olarak okunduğu zaman şeddeli olarak sarrafna iki manada ele alınır, iki manaya gelir. Birincisi açıkladık. Bu açıklamalar tek tür değildir. Bu açıklamaların içerisinde korkutma vardır, sorumluluk vardır. Aynı zamanda nesh dediğimiz kaldırılan hükümler vardır. Muhkem olan, olması yapılması gereken hükümler, emrolunan emirler, müteşabih dediğimiz, aynı zamanda geçmiş ve zamanla ilgili fiiller, gelecek zamanla ve şimdiki zamanla Allah'ın yasakladığı emirler, Allah Azze ve Celle rüzgarları çevirdiği gibi ayetlerde de evreni çevirmesi, farklı farklı misaller vermesi, açıklaması olarak kullanılır. İkinci manada ise وَلَقَدْ sarrafna'yı şu şekilde açıklayabiliyoruz. Kur'an-ı Kerim bir defada inmemiştir. Sarrafna, biz onu bölüm bölüm, kısım kısım indirdik manasına da gelir. Fî hâzel Kur'an, işte bu Kur'an'da. Biz bunları, açıklamaları bölüm bölüm yaptık ve aynı zamanda Bir yönden bir yöne sizi dikkatlerinizi çevirdik. Bir yanda cennet ehli anlatılırken hemen akabinden cehennemlikleri anlatarak sizin çok fazla rahavete kapılmanızı istemedik. Bir yandan emirler verirken sizlere bir yandan emirler ve yasaklar verirken bir yandan öğütler vermeyi ihmal etmedik. Allah Azze ve Celle bu şekilde Kur'an'ın içeriğinde sarrafna nasıl tasrifte bulunduğunu, nasıl açıklamalar bulunduğunu ve bunun sebebini açıklıyor. Liyezekkeru. Zekera fiilin kökü olarak geliyor. Zekera hatırladı, yezkuru hatırlıyor ve zikir hatırlamak, Allah'ı anmak manasındadır. Biz bunu çokça kullanırız. Allah'ı zikretmek diye. Zelle olarak yazılır bu. Ve liyezzekkeru, li içinlik bildirilir. Burada içinlik lam içinlik bildiriyor. Ve zekkera yüzekkiru da hatırlatmak, öğüt almaları için, hatırlamaları için biz bu şekilde yaptık diye açıklıyor Rabbimiz Azze ve Celle. Peki yine ayet-i kerimeler açıklıyor ki herkes acaba hatırlamaktan hoşlanır mı? Herkes öğüt almayı ister mi? Evet. Fezekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin der Allah Azze ve Celle başka bir ayet-i kerimesinde. Hatırlat, öğüt ver, ancak öğüt müminlere fayda verir. İşte bu ayet-i kerimede zikredilen mümin olmayan bir toplum daha vardır, bir grup daha vardır, şahıslar vardır ki ayet-i kerime onların imanının artmak yerine nefretle uzaklaşacaklarını bize bildiriyor. Bu Kur'an-ı Kerim'in öğütler, yasaklar, misaller, hükümler vermesi bir kısım insanı ne yapmıştır? Neyini artırmıştır? وَمَا يَزِيدُهُمْ. Zade yezidu, ziyade olsun deriz ya biz yemek yediğimiz zaman, Allah ziyade etsin, artırmaktır. Ve ma olumsuzluk ve atıf olarak, bağlaç olarak ve bizim Türkçe'de kullandığımız gibi ma olumsuz harfi olarak yeziduhum artırmıyor. Ancak neyi artırmıyor? Nufura. Nefera yenfiru ve nefra. Biz nefret ediyorum diye Türkçe'de kullanıyoruz ya, senden nefret ediyorum. Aslında seni sevmiyorum, senden hoşlanmıyorum manası gibi kullanıyoruz biz bunu. Ama Arapçadaki kullanımı nefera, yenfiru, en nefer, Nefret etmek, nefret etmek uzaklaşmak manasındadır. Burada ve mâ yezîduhum illâ nufûrâ, onların Kur'an'dan uzaklaşmalarından başka bir şey artırmaz. Kur'an sevdalıları, Kur'an'ı sevenler, Allah'ın öğütlerine, nasihatlerine doyma bilmezler. Ve sürekli nasihat dinlemeyi hoşlanarak dinlerler, nasihattan zevk alırlar ki hayatlarını bu nasihatlara göre düzenleyip Kur'an'ın aydınlığıyla, nuruyla nurlansınlar. Rabbimiz Azze ve Celle ibret alanlardan ve Kur'an'ı hakkıyla sevip hakkıyla Kur'an-ı Kerim'den faydalananlardan olmamızı bizlere lütfeylesin. Nefretle hoşlanmayarak Kur'an'dan uzaklaşanlardan eylemesin. O tür insanlarla beraber olmaktan da bizleri uzak tutsun ve o tür insanlardan olmaktan Allah'a sığınırız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.